Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Crime Scene Cleaner'dayız. Oyunda bir önceki bölümü izlemediyseniz bu arada yukarıdaki kartlarda izleyebilirsiniz. Bir eve gelmiştik. Böyle enteresan olaylar olan bir eve. Ve bu evde çok işimiz var diye ben birinci bölümü kesmiştim. Şimdi ikinci bölüm olarak aynı eve devam edeceğiz. Aynı görevi devam ettireceğiz daha doğrusu. Şöyle ışığımızı alalım. Kovamı temiz suyla doldurdum. Kovamızı da yukarıya çıkaralım. Bu bir odamız vardı. Bu odayı temizlemiştik en son. Sonra şurada açılmayan kapılar falan var. Oralara da girmeye çalışacağız. Nasıl olacak bilmiyorum ama şurada temizlenmesi gereken bir oda daha var. Öncelikle bu odaya bakmamız lazım. Bu odada bayağı iş var gibi gözüküyor. Şöyle bunu götürelim. Burada bayağı bayağı iş var. Bu müzik sesi nereden geliyor? Evet, teşekkürler. Bu ne? Oo, severiz. Şöyle bir cesedimiz var burada. Onu almamız lazım.
Open right open. Painted the walls red.
Oo. Bu abiyi aşağı indirmemiz lazım. Bir kişi daha var. O kişiyi bulamadık daha. Onu da bulabiliriz umarım. Burada daha giremediğim iki yer var. Her katta başka görevler gözüküyor. Yani şu yukarıdaki görevleri görebilirsiniz. Ee, diğer ceset de bu kattaymış zaten. Öyle gösteriyor. Şimdi hemen süngerimizi aldık. Bunu bir temizledik. Bunu böyle kaldırıyormuşuz sadece.
Like no one was ever here.
Tamam. Aynen öyle. Sanki burada hiç kimse yokmuş gibi bir hale getirmemiz lazım. Ama bu çok kolay olmayacak. Çünkü burada bayağı iş var ya. Oo, bir koltuk bile ne kadar uğraştırdı beni. Evet, temizlendi. Şimdi önce şunu bir kaldıralım. Bu çünkü böyle de yer... Aha! Kanıt altındaymış.
Barrel's empty.
Peki, aldık. Nerede benim kovam? Bir önceki bölümde de yine kovayı dökmüştüm arkadaşlar. Yani bu bölüm bakalım dökmeden bitirebilecek miyim? Maalesef sürekli ya çarpıyorum ya vuruyorum. Elimdeki şeyle dokunuyorum falan. Muhakkak bir şey oluyor kovaya. Şu yerleri temizlemem lazım. Çünkü ben üstüne bastıkça galiba onları taşıyorum. Ayak izi yapıyorum. Burası halı olduğu için biraz zor temizleniyor. Şu ne abi? Bu ha, kovan. Boş kovan. Bakayım buna yok. Bunda daha kolay temizleniyor. Süngeri bu arada benim şöyle arkamda kalıyor. <laughs> Süngerin resmi böyle bir insan suratı gibi yapmışlar. Evet. Umarım ikinci bölümde bitirebiliriz ya. Artık ben bir bölüm daha çekmek istemiyorum aynı evde yani. Belki arasını keserim. Çok fazla şey olmazsa, olay olmazsa. Şurada çöp varsa önce çöpleri almam lazım. Evet. Sonra çünkü onları etrafa saçıyorum. Daha çok kırılıyorlar. Burası bayağı kan gölü olmuş. Temizle abi şunu. Tüm kanı sil. Oo, bayağı bitirmişiz kan olayını. Şunu bir şöyle alabilirsem burada çok daha rahat edeceğiz. Ah. Şu mu ses yapıyor ya? Bunu kapatamıyor muyum? I'm watching you mu? Kamera. Bu kamera olayı biraz sıkıntılı. Böyle zıplayarak buraları da temizlemem lazım. Bunları mesela sünger değil paspasla temizlerseniz o şeyleri falan kırabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmanız lazım. Özellikle böyle küçük nesneler paspasla vurduğunuz anda kırılıyor ama süngerle temizlerseniz bir sıkıntı yok. Sünger bir problem yaratmıyor. Her yöne sıçradı mı? Temizliyoruz işte, daha ne yapalım? Şu girişi alayım.
Mesela ağaçlar, vazolar, saksılar falan, hani oraları, şu kapıyı kapatayım ben en iyisi. <laughs> Kimse gelmesin. Böyle paranormal bir olaylar var. Öyle hissettiriyor en azından ev. Zaten aile de o yüzden intihar etmiş. Yani bir önceki bölümü izlemenizi o yüzden istiyorum. Çünkü orada konuyu da görebilirsiniz. Yani bu evle ilgili ne yapmaya çalıştığımızı. Bir şey diyeceğim, ben buraları silmedim mi ya? Sildiğim yerler tekrar kirleniyor olabilir mi? Aynı yerleri birkaç kere siliyormuşum gibi hissetmeye başladım. Oraya yetişebilecek miyim? Evet. Sanırım burada hiçbir şey kalmadı. Şimdi yüzde doksan yedi diyor ama bu sadece bu kat için mi geçerli? Aşağı katı temizlemedik. Buradaki I am watching you, yani seni izliyorum. Biraz korkutucu geldi bana ama. Ya oyunda daha önceki şeylerde hiç böyle bir şey hissetmemiştim. Ama bu bölümde nedense evle alakalı enteresan şeyler var yani. Bu koltuğu şuraya koymamız gerekecek sanırım. Yine kovaya vurdum. Görmüşsünüzdür belki ama dökülmedi. Bunları almıyoruz. Buradan hiçbir şey almıyoruz. Şu ne? Ha, bu etkileşim. Bunu aldık. Bunun başka bir olayı var. Yani bir sürü şeyimiz var. Teyp kasetleri. Kaset bilmeyen arkadaşlar vardır aranızda. Bu kadar büyük olmayıp. <laughs> Eskisinin eski zamanı işte C D'si falan gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu yukarıda şey varmış. Buraları görmemişiz. Yetişebiliyor muyum? Ee, boyumuz, boyumuz yetmiyor gibi bazı yerlerde ama şunu tekrar bir şöyle yukarıya doğru tutayım. Bak şurada bir yer var. Şöyle dursa daha mı iyi görürüm? Herhalde oldu. yüzde doksan yedi diyor hala. Bir dakika. Ya of. Işığı kaybettik. Aç abi. Yani doksan yedi bu oda için diyorsa bir şeyi unuttuk. Umarım bu oda için demiyordur. Ah, bir yere çarptığı anda kapanıyor bu da. Şurada bir ayak izi var. Ama hala doksan yedi diyor. Kanıt topla, çöpten kurtul. yüzde yetmiş dokuz diyor çöp olayına. Işığımızı alalım şöyle. Şu ne abi? Ha, bu da diğer kovan. Ama bunları atmamız gerekmiyor mu? Bunların burada kalması saçma olur. Döndür, bırak, tut. Ben giderken bunları alırız diye düşünüyorum. Şöyle kalsın. Şimdi buradan geçemeyeceğiz. Aç abi bunu. Kovamızı alalım. Buralarda... Ah, açıl. Buralarda bir şey var mı? Evin her yerinde kamera var bu arada. Yani şu köşelerde falan sizler de görüyorsunuzdur. Kamera olayı biraz enteresan. Hani I am watching you falan dedi ya. Burada ne oluyor? Aman tanrım.
Whoa, whoa, whoa. Easy.
Oba. Bir sürü şey çıktı. Bu arada burada almamız gereken bir anahtar varmış. Oturma odasının anahtarı. Bunlar çöp mü? Bunları almayacağız herhalde. Şöyle bir şey yapayım bakayım. Yok, bunları almamıza izin vermiyor. Aha, bir şey aldık. Nasıl ya? Bunların hepsini alacak mıyız? Aradan birkaç tanesini aldık. Ama <laughs> burayı kapatamıyoruz. Burada kan var mı? Burada kan da yok. Sesler geliyor ama ne sesi geliyor anlamıyorum. Buradan mı geliyor acaba?
This job would kill me.
Aha. Bir şey düşürdük. Evet. Patiler var. Kodeks girişini gözetim kayıtları. Abi Evet, bu insanları delirten şeymiş.
Sometimes.
Ne diyor? Sleep soundly. Gürültülü uyu gibi bir şey diyor. Şuradan hemen çöplerimizi alalım.
I'm not a garbage man.
Peki, doldu. Ha bak, onu çöp olarak gösteriyor zaten. Bunları almam lazımmış. En büyük kanıt zaten o. Onu bırakırsak saçmalık olur. Evet, çöplerden kurtulduk. Şimdi şurayı bir temizleyeyim. Bir kedi sesi gelip duruyor. O da herhalde bir hoparlörden falan geliyor. Aha, orada bir şey var. Bu ne? Onu almama gerek yok. Şurada bir
She's anti-psychic at all.
reçete. Ha, ilaç kullanıyormuş. Burada başka anahtar falan bir şey bulmamıza gerek yok mu? Yani aşağıda giremediğimiz... Ay açıl ya. Aşağıda giremediğimiz yerler vardı çünkü. Bu odada herhangi bir kan falan bir şey yok. Çöpleri imha et diyor. Bir tane çöp gözümüzden kaçmış gibi. Işık, ışık yakamıyoruz herhalde. Evet, ışık çalışmıyor. Çöp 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 çöp. Ne alabilirim? Bunu mu almam lazım? Yok. Aha, çalmamız için bir şey var. Allah Allah. Çöp torbalarını imha et diyor. Ha, bizim torba o. Cesetleri kaldır, gözetim kayıtlarını sil. Gözetim kayıtlarını buradan mı sileceğiz acaba? Kullan diyeyim. Ha, C C T V. Güzel, bulduk. Korumalı bir koridora erişmeye çalışıyor. Kimlik doğrulama gerektirir. Ha, yine aynı şekilde şey yapacağız. Tamam. yedi, dokuz, dokuz, üç, dokuz, sekiz, beş. Açtık. Abi tek tek mi sileceğiz ya? Hadi. Hepsini sildik. Başka ne istiyor bizden? Burada çöp torbalarını ver. Cesetleri ortadan kanıt topla. Daha hala bulamadığımız kanıt var. Ee, kovayı ne yaptım? Kovayı göremiyorum. Kovayı zaten bu odaya sokmadık galiba. Tamam. Heh, kovam burada. Kovayı aldım. Yukarıyı temizledik bence. Allah, yine dökülüyordu kova. Tamam. Bu şey yapalım. U V ışığımızı açalım yine. Bu top, bu topu atmama gerek var mı bilmiyorum. Şöyle dursun bu da. Abicim dur işte. Burada herhangi bir şey yok. Temizlememiz gereken. Şimdi giremediğim iki tane yer var. Bir şurası, bir de orası. Kovamızdaki su yeterince temiz mi bilmiyorum. Evet, açtık. Oba, burası.
Shit out of it.
Ha, peki. Bu demek ki sıkıntı yaratıyormuş. Dur, o robotu zaten vur.
You either meaning
Evet. Atmamız gerekiyor onu. Şu çöpten de bir kurtulalım. Diğer çöp torbasına geçtim. Of, burada ne kadar çok şey kırılmış. Bu ses ne ya? Of, çöpümüz yine doldu. Burada bir şey de ben kırdım galiba. Koşarken. Bu sesler yine hoparlörden geliyor.
devil's work.
Burada bir cesedimiz var.
After she killed her family, she finally stabbed herself in the heart.
Hmm. Kadın, kadın kafayı yemiş.
That's where
Allah. Abla korkuttun beni. Bir tane de bir kedi sesi var. Şu kedi sesinden de kurtulmamız lazım. <laughs> Abla ne yaptın ya? Gel buraya. Evet. Hayır, hazır olduğunda suç mahallini terk et diyor. Olur mu? Böyle terk eder miyim? Şimdi bizim şey, heh, burada. Abo, direkt girer girmez başlıyor olay. Yani buraları süngerle temizlesem sanki daha iyi olacak. Buralar bayağı kötü olmuş. Hmm, şunu alayım. Her şey birbiriyle etkileşime girebiliyor.
Oyunun böyle de bir güzelliği var. Bak orada bir el izi vardı. Hemen aldık. Şimdi şu şunları döndürelim. Arka tarafını temizlemem lazım çünkü. Kovamız burada kaldı. Kovayı da alayım şöyle. Şu kedi sesinden de kurtulsak süper olacak. Kedi sesi neyden geliyor çözemedim. Gideyim bir bakayım şu kedi sesine. Onu görmeden kurtulamayacağız herhalde. Kedi. Gerçekten kedi var mı? Yok. Burada herhangi bir şey de göstermiyor. Kanıt. Daha kanıt toplamamız lazım. Ama burada hiç göstermiyor. Şurayı mı açacağız? Yok. Aha. Arkaya saklamış. Buldum. Televizyonu kapatamıyor muyuz? Oo, bunu çaldık. Televizyonu kapatmaz gibi bir seçenek yok. Peki. Aha, burada bir şey var.
Everything started when Adam got back home from his study. The first thing I noticed was the sudden temperature changes. It was either so cold in here that you could see your breath, or so hot that it felt like a fever. Then things started moving on their own at night.
Altyazıları görüyorsunuz diye ben konuşmuyorum arkadaşlar.
At that point, I was sure Adam was possessed. I had to save my little boy, save his soul from the evil spirit within him.
Kadın kafayı yemiş hakikaten. Hatta işte ailesini de öldürüp sonra kendisi de intihar etmiş. İşte bu hale gelmesinin sebebi ne bilmiyoruz tabii. O suyu temizlememiz lazım. Bütün bu işlemleri tabii ki gece yarısı yapmak zorundayız. Maalesef. Kimsenin olmadığı bir zaman yapmamız gerekiyor çünkü. Şimdi burada dur bir dakika, şu kovayı şöyle alayım. Koltuğu şey yapacağız.
So she must.
Yani nasıl olmuş, neler olmuş bilmiyorum ama bayağı sancılı bir süreç var burada. Koltuk, ha, koltuk burada. Ama şu arkasını temizlemem lazım koltuğun. Buraları şöyle etrafını da temizlemem gerekiyor. Ben normalde de bu arada yamuk duran tablolara falan sinir olurum. O yüzden oyunda böyle şey olunca <laughs> hoşuma gidiyor. Düzeltilince.
I can't put it back.
Ya bunu önce bir temizlememiz gerekiyor. Şimdi yerine koyalım. Bunun şeyleri de var. Tutup döndürüp şöyle yapmamız lazım. Minderleri var. Bu minder temiz galiba. Bunlar temiz. Şöyle koyayım. Bunu da bir döndürüp dur abicim. Şöyle. Oğlum niye yapamıyorum? <laughs> Döndüremedim ya. En sonunda oldu. Bu yukarıya konuyormuş. Şöyle bu da buraya. Burada bir tane daha var. Temizleyelim. Ve bir tane de şurada var. Bu da kanlı. Bunu da hemen temizleyelim. Şimdi oldu. E, bu oraya olmuyor. Bunu nasıl döndüreceğim ya? Bu bunun değil. İlginç. Bir koltuk daha var demek ki. Bunun yeri doğru. Ha, bir tane de şurada koltuk varmış. Tamam. Biz mor ışığı burada bıraktık. Buraları kim bozdu şimdi? Kedi mi yaptı? Kedi sanki hala evdeymiş gibi bir olaylar var. Neyse. Biz çöpleri toplayalım. Evet. Bardağı şöyle şuraya yerine koyayım. Şimdi bunu almam lazım. Burayı temizlemek için. Buralar bayağı kötü.
No.
<laughs> Evet, korkutma yok. Böyle devam edelim diyor ama ev sürekli bir korkutma peşinde yani. Şimdi burada da çöpler var. Çöpümüz yine doldu. Bayağı bir çöp çıkarttık. Daha hala da çıkacak maalesef. Burada çok fazla şey var. Kırık dökük. Hadi al.
My janitor training.
Hademe eğitimi. Bütün kanı sil. Daha yüzde kırk ikideyiz. Çok işimiz var daha. Tamam herhalde. Şu mumu oradan alacağız herhalde. Ne yapacağım bilmiyorum. Of. <laughs> Şeyde bir tane vurduk. Uçtu. Bu paspas güzelmiş ama. İzlemediyseniz bu arada bir önceki bölümde paspası ve süngeri geliştirdim arkadaşlar. Puanlarımı kullanarak. Ama bu ev o kadar kirli ki hala yetmiyor yani. Üçüncü bölüme sarkmasın diye uğraşıyorum. Şimdi böyle giderse çünkü üçüncü bölüme kadar sarkacak. Bunlar ne? Mumluk mu? Vay arkadaş ya, her yerde bir şey var. En çok uğraştığım bu oldu herhalde. Bu bölüm bayağı bir sıkıntılı geçti. Üçüncü video olmasın diye gerçekten şu anda hızlıca uğraşıyorum. Belki araları kesmişimdir bu arada. Hani atlamalı yerler görürseniz dayanamadığım için kesmiş olabilirim. Çünkü sürekli aynı şeyi yapıyoruz. Hani ekstra bir arada görüntü olmadığı sürece, sizlere göstermem gereken bir şey olmadığı sürece kesebiliyorum arkadaşlar bazı yerlerini. Şimdi bunu yine alalım. Şuraya koyalım bu sefer. Ee, şu minderi bir temizlemem lazım. Tamam. Sonra burada bir sehpamız var. Bu temiz miydi? Temiz gözüküyor. Sehpanın, Allah, kırıyordum az kalsın. Heh, sehpanın üzerinde dursun. Bunu temizlememe gerek var mı? Yok galiba. Şuralar felaket. Biz üç cesedi de bulduk. üç cesedi de koyduk. Öyle olunca zaten istediğin zaman bitirebilirsin diyor ama ben işimi yüzde yüz yapmak istiyorum. O yüzden sadece cesetleri bulup toplayıp gitmeyeceğim. Yani bu kadar uğraşmışım. Bir dakika abi, dur sen şurada. Durdu. Vay arkadaş ya. Kovamız yine kirlendi. Artık deterjanım da kalmadı galiba. Ya bir sıkımlık canımız var deterjanda <laughs> ya da hiç kalmadı. Tekrar gidip bir suyu değiştirelim. O arada bir bakayım deterjanı var mı? Ha, bundan varmış ya. Diğerinden bitmiş. Tamam. Bir de evler hep karanlık. Neden ışık açamıyoruz ki? Şöyle buraya koyacağım. Ay pardon. Yanlış şeyle yaptım. Buraları temizledik. Oo, bunları alırız. Çok fazla iş varmış ya. Evet. Ne diyor? yüzde doksan dört. yüzde doksan dördünü temizlemişim. Tavanda ooo, onu görmemiştim. Burası hem yukarıda hem de zor temizleniyor. Vay vay vay. yüzde doksan yedi oldu. Tamam herhalde. Şöyle yine alayım bunu, gezeyim. Bu taraflara hiç bakmadım. Ha, şu koltuk var. O masanın üstüne bak. Masanın üstünü görmemişim hiç. Şuralar. Bir tane de koltuğumuz var. Evet. Tüm kanı da temizlemiş bulunuyorum artık. Bunu da yerine koyduk. Şunu da yerine koyalım. Kanıt. Mobilyaları yerine koy ve kanıt olayını yapmamız lazım. Bunun yeri... Bir dakika. Bunun yeri doğru mu? Öbürünü nereye koyacağız peki? Heh, buradaymış. Üstüne bunu koyacağım. Bir de şunu koyalım. Tamam. Şu büyük ihtimalle burada değil. Bunun yeri var mı bilmiyorum ama. Şöyle şurada bırakacağım onu.
Bunun yeri olabilir. Evet. Şimdi belki bunu onun üstüne mi koyacağız? Hayır. Olsun, ben yine de onun üstüne koyayım. Ee, mobilyaları yerine koy. yirmi iki tane daha varmış. Şey, altı tane daha pardon. Ulan kırdık ya. Çöpten kurtuldum, tamam. Bunun bir yeri var mı? Bunları bir yere koyacak mıyım acaba ya? Bu arada Allah. Şey de düşmüş. Bu düşmüş. Bunun belki bir yeri olabilir. Yaklaştığınızda ancak gösteriyor. O yüzden her tarafa geçip bakmamız lazım. Bunun bir yeri yok anlaşılan. Ben yine şunun üstüne koyayım bunu. Evet, durdu. Ha, şeyi kullanabiliyorduk değil mi? Şu bir şey gözümüz vardı. Aha, burada bir yer var. Daha orayı görmedik. Bakayım şuraya. Aha, çalınabilecek bir şeymiş sadece ya. Bunu çalabiliyormuşuz.
It's not like they need it anymore.
Güzel. Çalınacak şeyleri de gösteriyormuş. Gayet iyi.
I.
Bir tane de onu yerleştirdik. Şurada bir tane var. Ha, orada da var bir tane. yirmi altı oldu. Hadi bir tane de bu var. yirmi yedi. Evet, bir tane de şu var. Oo, buradan da bir şey çalabiliyorum. Şunu da düzelttik mi? Yes, bitti. Zemin kat da bitti. Al. Bu bölüm dökmedim diyordum suyu. Bunu temizlemeye çalışırken şaka mı gerçekten bu ya? Son bir kanıtımız kaldı arkadaşlar bulmamız gereken. Onu da bulursak bitiriyorum. O kanıt da büyük ihtimalle şu şeyde. Aşağıda. Oradan ne çıkacağını bilmiyorum ama oraya girmek zorundayım. Maalesef. Bu arada bu kapıyı evet içeriden açabiliyoruz artık. Buraları hallettik. Bir tane kanıt. Şurada yine çalınabilecek bir şey var. Şuraya bakayım tekrar. Burada hiçbir şey gözükmüyor. Şu odaya da son bir kez bakmak istiyorum. Q'ya basıyoruz bu arada bunu yaparken. Bilginiz olsun. Hani oyunu daha önceki bölümlerini izlemeyenler varsa. Ve maalesef burayı açmam lazım. Aha. Harry the Potter. Bir sır keşfettik. Oo, bayağı bir şey de çaldık. E şu arada bir şey daha varmış. Valla şeyi bulamadım ya. En son kanıtı bulamadım. Göremiyorum. Işığımı alayım. Şurada bir şey gösteriyor. Of. Çalmayla ilgili yine. Burada da herhangi bir şey yok. Bir yukarıya çıkacağım. Şu ne? Şurada çalınacak bir şey varmış. Kanıtı, kanıtı göstermiyor. Galiba bir şey buldum. Yok, bu yüzükmüş. Bunlar çalınacak eşyalar. Bunu aldık. Burada para varmış. Onu görmemişim. Allah Allah. Şurada bir şey var yine. Evet. En son suç delilini de bulmuş bulunuyorum arkadaşlar. Kanıt topla altıda altı oldu ve bitti. Tüm görevler tamamlandı dedi. En son o dolaptaki şeyi almamız gerekiyormuş. Onu kaçırmışım gözden. Ve artık olay yerini terk edebilirim mi? Kanıt topla diyor burada da. Burada da bir tane kanıt varmış. Ve göstermiyor ne olduğunu. Şu ne? Yine hırsızlık şeyi ya. Yine ben şöyle ışığımı bir çıkartayım. Bir kanıtı bulamadık. Evet arkadaşlar, maalesef bütün evi gezdim ama bir kanıt bulamadım. Yani o beşte dört diyor, bir tanesini bulamıyorum. Yani bütün eve bakıyorum ama bunlar falan değil. Ne olduğunu bulamadım. Yani gözden bir şey kaçırıyorum ama bilen arkadaşlar yazarlar. Ben de ona göre öğrenmiş olurum. Yani ben bunları hiç izlemeden oynuyorum. Çünkü öbür türlü heyecanı kaçıyor. Yani bun, bunu mu acaba şey yaptı? Yok, bu değil.
Biz eve girdiğimizde de çünkü bu şey yapmıştı zaten. Burada ayakkabılar var. Onlar da değil. Şurada bir şeyler var mı? Yok. Burada da yok. Yani normalde göstermesi lazım. O bunda da göstermedi. O yüzden yapabileceğim bir şey yok. Gideceğim artık. Şöyle bir etkileş diyelim. Temizlemeye devam edemeyeceğim. Kabul ediyorum. Yapacak bir şey yok. yüzde yüzü olmayacak maalesef. Bir saat sürmüş. Toplamda bir saat sürmüş gerçekten. Bütün mobilyalarını şey yapmışız. Kanıtlardan sekizinciyi bulamamışız. Bunun ne olduğunu gösteriyor mu? Akıllı hoparlör. Bir hoparlörü görmemişiz demek ki ya. Neyse. yüzde doksan yedi ile bitirdik. Kötü oldu. altı bin üç yüz, yüzde doksan yedi olduğu için altı bin üç yüz beş dolar verdi. Para düşüyorsa sadece sıkıntı değil. Gerisini hallederiz. on bin yüz elli beş dolar. Deneyim de bayağı kazandık. Deneyimle birlikte puan da kazandık. altı tane yine puanımız oldu. Peki. Aa, bak bir tanesini bulduk. Diğerini bulamamışız yine sırlardan. O şey kitap bulmuştuk. Kitapta çıkmıştı. Ve şimdi uyumamızı isteyecek büyük ihtimalle. Burada da bu bölümü sonlandıracağım. E, yatağa git diyor. Evet, her zamanki gibi. Yatağımıza gidip uyuyalım. Of, o evden sıkıldım ya. Hakikaten gerdi yani beni ev. Etkileş diyoruz ve artık günümüzü bitiriyoruz. Umarım bu yüzde doksan yedi bir sonraki şeyde bana sıkıntı yaratmaz. Normalde hoparlörden ses geliyordu. O seslerle hoparlörün yerini bulabiliyorduk ama şunu bir izleyelim.
Gentlemen, Big Jim. We've let him do whatever he wants for far too long.
Fuck yeah, it's time we teach this motherfucker who real.
Did someone call for Big Jim?
Evet.
<laughs> Who's laughing now, huh?
Bizim adına çalıştığımız adam Big Jim. Ne oldu?
No, please, please. I swear, I won't tell
Too much talking.
Big Jim böyle bir adam işte. Bizim patronumuz oluyor kendileri. <laughs> Ve pizza yiyoruz. Yiyemiyoruz. Çünkü yine telefon geldi. Telefonu buluyoruz ve
This is Jim. What you did at Mike's was good, but we've got bigger fish to fry tonight.
evet. Daha büyük balıklar diyor.
I have to take care of some backstabbing fuckers scheming against me at Mateo's Pizza. Ah, what can I say? There will be blood. So prepare some body bags, Kowalski. A whole lot of them.
Son pizzalarını sen yedin, evet. Bilgisayarda görevi kabul et dedi. Ben burada bu bölümü sonlandıracağım arkadaşlar. Bayağı uzun ve yorucu bir şey oldu. Görev oldu benim için. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.